Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada hasta birinin kiraz görmesi şifaya kavuşacağına, rahatlığa ve mutluluğa işaret etmektedir. Rüyada kiraz toplayıp yediğini görmek helal kazanca, sağlık sorunlarınızın düzeleceğine ve rahata kavuşacağınıza işaret etmektedir. Rüyada kiraz görmek sevdiklerinizle beraber sevinçli günler geçireceğinize işaret etmektedir. Rüyada kiraz ağacı görmek rahatsızlıklarınızdan kurtulup sağlığınıza kavuşacağınıza işaret etmektedir. Rüyada kiraz ağacı görmek iş hayatınızda daha iyi olacağınıza işaret etmektedir. Rüyada kiraz görmek daha önceden yaptığınız iyilikler sayesinde çevrenizdeki insanların hürmetini kazanacağınıza işaret etmektedir. Rüyada kiraz yemek çok istediğiniz bir şeye artık sahip olacağınıza işaret etmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyalarınızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayırlı rüyalar, hoşça kalın.